Icardi'nin futbol yaşantısı dışında sosyal hayatıyla ilgili yaşadığı problemler de basına yansıdı.
Kendi kulübünün taraftarını kandırdığı yönünde iddialar ortaya atıldı.
Eğer ön çapraz bağda bir probleminiz varsa iç menisküs ve iç yan bağda da bir problem yaşama ihtimaliniz olduğundan bahsedilir.
Ön çapraz bağ sakatlığını yaşayan kişiler kesinlikle ameliyat olmalı mı?
Çapraz bağ yaşamanız için hayati bir vücudunuzun bir parçası değil.
Sürekli kas ağrıları yaşıyoruz. Özellikle masa başı çalışanlar, boyun ağrıları, sırt ağrıları çekenler ne yapmalılar? Merhabalar. Bugün futbolun içinden bir sima bizlerle birlikte. Kendisi Karşıyaka Spor Kulübü'nde uzman fizyoterapist olarak çalışan Taha Alperen Sarıkaya uzmanlık alanında bizlere çok önemli noktalardan bahsedecek. Öncelikle hoş geldiniz Taha Hocam.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Bu yayını yapmamızın başlıca nedenlerinden biri de aslında spor ve egzersizin kaslarımız için ne kadar önemli olduğunu vurgulamak. Bu noktada hayatımızın içerisinde bazı noktalarda kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl zinde tutabiliriz ve sakatlıklara karşı neler yapabiliriz sorularına az da olsa cevap vermek amaçlı bir yayın yapıyoruz. Siz de futbolun içinden geliyorsunuz. Zaten hayatımızın büyük bir kısmını kaplıyor. Şimdi dünya üzerinde ve ülkemizde aslında çok yaşanan bazı konulara değineceğiz. Özellikle son dönemde futbol içerisinde çok fazla sayıda sakatlıklar yaşanmaya başladı. Hatta bu konuda birçok futbolcunun serzenişi var. Yani yoğun fikstür olsun, zorlu maç şartları olsun vesaire. Bu gibi noktalarda çok fazla sakatlıkların konuşulmaya başladığı ve futbolcuların sağlıklarının büyük ölçüde olumsuz yönde etkilendiğinden bahsediliyor. Bu anlamda sizin de uzmanlık alanınız olması açısından bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi öncelikle çok güzel bir soru. Yani alanımız dahilinde gördüğümüz pek çok vaka var, pek çok futbolcuyla çalışıyoruz. Bu futbolcularla birlikte yapmış olduğumuz seyahatlerde de başka futbolcularla tanışıyoruz. Anlattığınız şeyleri çok yakından takip edebiliyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Gerçekten çok yoğun fikstürler var. Mesela sadece Türkiye Ligi için düşünürsek çalışmış olduğum takım maç fikstürü ve yoğunluk olarak o kadar yoğun olmasa bile biz bile bunun etkilerini hissedebiliyoruz. Ki çok daha üst seviyelerde işte Süper Lig seviyesi ya da Avrupa Liglerinde bu çok daha fazla etkisini gösteriyor. Hatta yakın zamanda Upamecano'nun bir açıklaması var. Avrupa'dan bir oyuncunun, hatta Laporte'nin bir açıklaması var. Yani kendileri greve mi gidelim tarzı açıklamalar yaptılar. Çünkü çok yoğun bir maç fikstürü var. İşte hayata kendimizi veremiyoruz, kendimize vakit ayıramıyoruz. İşte yaşanan sakatlıklar sanki zoraki koşullarda çalışılıyormuş gibi bir hissiyat oluyor. Yani aslında bu bir nevi doğru. Çünkü çok yoğun süreçlerden geçiliyor. Yani futbolcular yaptıkları antrenmanlar olsun, geçirdikleri süreçler olsun, yaptıkları seyahatler olsun birçok kişiden daha fazla mesleki şiddete maruz kalıyor diyelim. Bunun yanı sıra sadece hani sakatlığı bu yorgunluğa bağlamamak lazım. Hani ekipman yetersizliği olabilir, takımlardaki antrenmanlardaki farklı teknikler olabilir. Antrenman kadrolarında kullanılan yöntemlerin işte her oyuncuya özel olmaması olabilir. Ve oyuncuların kişisel bireysel olarak her birinin eşit olmamasından dolayı her antrenmana adapte olamaması bu olayları etkileyebilir. Yani aslında çok doğru bir şey söylediniz. Yani yoğun programlar futbolcuları çok etkiliyor. Hatta Martin Byrne isminde bir akademisyen bu konuda bir çalışma yapmış 2019 yılında ve yorgunluğun, zihinsel yorgunluğun sakatlığı arttırma ihtimali olduğundan bahsetmiş. FIFPro adı verilen futbolcuların uluslararası arenada temsil eden bir kuruluş var. 2024 yılında yayınlamış olduğu erkek futbolculardaki iş yükü raporunda da seyahatlerin ve aşırı artmış antrenman programının yorgunluğun sakatlığa sebep olabileceği konusunda bir anekdot verilmiş.
Mesela son dönemde ülkemizde en çok konuşulan sakatlıklardan biri de Mauro Icardi'nin sakatlığı olmuştu. Ön çapraz bağ sakatlığı yaşamıştı. Hatta onun sakatlığı dünya üzerinde birçok futbolcunun yaşadığı bir sakatlık.
Evet.
Çok önemli ölçüde uzun sürelerde sahalara dönemediği durumlar oluyor futbolcuların. Yine anlattığınız şeyler, az önce yoğun fikstürler gibi bazı sebeplerden bahsetmiştiniz. Yine anlattığınız şeylerle ilgisi olabilir mi bu sakatlığın?
Şöyle söyleyelim, ön çapraz bağ şu yüzden, ön çapraz bağdaki yaralanma şu yüzden olur diyebileceğimiz bir durum yok. Fakat dediğim gibi belki yoğun fikstürler, belki antrenman sırasında almış olduğu fazla yük, kendini iyi hazır hissetmemek, Icardi'nin futbol yaşantısı dışında sosyal hayatıyla ilgili yaşadığı problemler de basına yansıdı.
Bu noktada bir sorum daha olacak. Mesela normal spor yaşantısı veya fikstürlerle alakalı olması dışında kendi özel hayatıyla da ilgili olabilme ihtimalinden bahsettiniz. Yani bu nasıl olabilir sizce? Psikolojik açıdan da bir önem arz ediyor mu bu durum?
Tabii ki yani biz zaten hastalarımızı değerlendirirken sağlık ekibi olarak sadece fiziksel parametrelere bakmayız. Yani bu işin içinde duygusal parametreler de var, sosyolojik parametreler de var. Oyuncunun yaşamış olduğu yerden tutun, yaşamış olduğu özel hayat hepsi aslında bir nevi tedavi sürecini etkileyen ve olası sakatlıkları etkileyen unsurlar olarak düşünülebilir. Oyuncunun uyku kalitesi, psikososyal olarak durumu. Biz hep bunları beraber değerlendirip ortak bir noktada buluşmaya çalışırız. Şey diyemiyoruz tabii. Icardi yaşamış olduğu psikolojik problemler yüzünden ya da işte özel hayat yüzünden ya da kötü antrenmanlar yüzünden diyebileceğimiz bir durum yok. Fakat ön çapraz bağında bir yaralanma mekanizması var. Bu yaralanma mekanizmasını etkileyen şeylerden biri de ön çapraz bağın almış olduğu yükler. Yani zaten Icardi'nin pozisyonunda da baskıya giderken eğer izlerseniz dizinde bir rotasyon açısı oluyor ve valgus dediğimiz bir açı var. Valgus açısında da fazla yük aldığı için çapraz bağın kaldıramayacağı bir yükle birlikte çapraz bağ parçalanıyor. İlk açıklamasında zaten net bir tanı konulamamıştı. Çapraz bağ sadece fiziksel parametreler değil, psikolojik parametrelerden de etkileniyor. Dediğim gibi oyuncunun kendini sahaya ait hissetmemesi, kendini o anki maç temposuna hazır hissetmemesi, fiziksel kapasitesini kafasındaki düşünceler yüzünden tam olarak kullanmamasından dolayı onu etkilemiş olabilir. Yani bir miktar etkilediğini açıkçası düşünüyorum ama tek bir sebep demek birazcık politik bir cevap olur. Mutlaka etkisi olduğunu düşünüyorum ama.
Şimdi bu noktada aslında biraz da sosyal medyada çok konuşulan ve tartışılan bir konu var Icardi hakkında. Sakatlanmasının hemen ardından takımının kazandığı galibiyet sonrası sahada bir kutlamaya katıldığı ve normal bir şekilde hani yürümekte zorlanırken orada zıpladığı görülüyor. Bu konu hakkında çok Spekülasyonlar oluştu. Kendi kulübünün taraftarını kandırdığı yönünde iddialar ortaya atıldı. Veya işte gerçekten sakatlanmadığı aslında hani dönüşünün büyük bir sevinç ve coşkuyla olması adına beklenmedik şekilde oluşması için bir senaryo olduğundan bahsedenler de var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten böyle bir sakatlık olduğunda zıplama veya yürümede, o tarz egzersizlerde sorun yaşanabilir mi? Nasıl bir durum oluyor o konuda?
Çok güzel bir soru. Yakın çevremde bu olay olduktan sonra çok sordu. Hatta futbolcu arkadaşlarımla da oturup konuştuk bu konuyu. Yani bana bu konu hakkında çok soru geldi. Merak edip soranlar oldu. Sorunun kısa cevabı aslında çapraz bağınız kopsa bile koşmaya da devam edebilirsiniz. Spor hayatınıza da devam edebilirsiniz. Ama hangi seviyede olduğu çok önemli. Çapraz bağın kopması ya da parsiyel, yani bir kısmi olarak yırtılması tamamen oyuncudan oyuncuya değişiklik gösteren olgular gösteriyor. Bazı oyuncular çok diz ağrısıyla anlık olarak dizini hareket ettiremeyebiliyor. Dizine şiştiğinden dolayı hareket ettiremeyebiliyor. Bundan dolayı problem yaşıyor. Bazı oyuncular da iyi bir kas kuvveti olan oyuncular özellikle bunlar da sıkıntı yaşamıyor. Dediğim gibi yaralanmadan yaralanmaya göre farklılık gösterir. Hatta sporcu olup da çapraz bağ yaralanması geçirip spor hayatında devam eden çok kişi var. Ünlü isimler de var. Mesela Conor McGregor bir UFC dövüşçüsü. Çapraz bağ olmadan dövüştü. İbrahimovic keza futbol dünyasında bilinen İbrahimovic bir süre çapraz bağ sakatlığı yaşadığı halde hayatına devam etti, spor hayatına. Gerek iğnelerle olsun, gerek ağır tedavilerle olsun. Mesela Tiger Woods ünlü bir golfçü. Kazandığı kupalardan birini çapraz bağ olmadan kazandı. Ama burada kişiden kişiye göre değişiklik gösteren faktörler var dediğim gibi. Oyuncunun çapraz bağının kopması ona koşmasına, yürümesine, standart olan aktivitelerde sıkıntı yaratmaz. Fakat yüksek seviyede, özellikle bizim kontak spor dediğimiz futbol gibi, basketbol gibi yüksek seviyede efor ve mücadele gerektiren sporlarda ani dönüşleri yapamayabilirler. Hatta problem yaşayabilirler.
Bazı futbolcuların bu sakatlığı yaşamasına rağmen futbol yaşamına devam ettiğini, spor yaşamına devam ettiğinden bahsettiniz. Fakat bunlar tabii ki bir istisna. Yani genel anlamda bu sakatlığın yaşanmasından sonra sporcuların çok kısa sürede dönemediğini görüyoruz. Birçok futbolcunun ve sporcunun aynı zamanda. Bu konuda bu sakatlığın önemi, yani ön çapraz bağ sakatlığının sebebi ne olabilir? Dönüşü neden bu kadar uzun sürebilir? Neden bu şekilde bir önem arz ediyor? Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Çapraz bağ futbol dünyasında oyuncuların en çok korktuğu, dediğiniz gibi süre olarak da belki de en uzun süre ayrı kaldıkları olgulardan birisi. Ön çapraz bağda yaşanan bir problem. Bu süreyi etkileyen pek çok faktör var. Bunlar işte farklı başlıklar altında incelenebilir ama ben size genel olarak bahsedeyim. Şimdi bizim çapraz bağ rehabilitasyon sürecinde hasar görmüş bağı tekrardan oluşturması gereken bir sürecimiz var. Bu süreçte zaten hekimler cerrahi işlemi yaptıktan sonra rehabilitasyon sürecine geçiliyor. Yani bağın tekrar eğitilmesi lazım. Bu da belli bir süreye gerektiriyor. Ayrıca bu yaralanmayı geçiren oyuncunun geçmiş olduğu psikolojik süreçler var. Zaten çoğu oyuncu bunu bir ağrı ile birlikte hisseder sahada. Hani ağrısız bir şekilde çapraz bağ yırtığı çoğu vakada olmaz. Oyuncu da psikolojik olarak kötü bir duruma düşmüş oluyor. İyileşme sürecinin bir kısmı da oyuncunun psikolojik olarak kendini sahaya geri dönmeye hazır hissetmesi. Bunun dışında kuvvet faktörü var. Çapraz bağ rehabilitasyonundan sonra yapılan cerrahi müdahale oyuncunun kuvvet konusunda çok fazla kayıp yaşamasına sebep oluyor. Özellikle zaten biz fizyoterapistlerin bu konuda oyunculara hem nöromüsküler olarak kas iskelet sistemini eğitiyoruz hem de kuvvet olarak belli bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz. Dönüş kriterlerimiz var. Dönüş kriterlerde işte kas gruplarının birbirlerine kuvvet oranları var. Bizim aradığımız oranlar var. Bu oranlara göre uygun görürsek hekimlerle birlikte değerlendirme yapıyoruz. Takım doktoru ve fizyoterapistin onayladığı kişiler saha çalışmalarına başlıyor. Saha çalışmalarında gidişatını beğendiğimiz oyuncular takıma yavaş yavaş katılmaya başlıyor. Yani bu süreci geçirmek gerekiyor. Aynı zamanda bağın da bir iyileşme süreci var. Bizim işte proliferasyon ve matürasyon dediğimiz aşamalar var. Bağın kendi içerisinde hücrelerin şekillenmesi ve artık ligament şekline, yani bir bağ şekline gelmesi için zaten vücudun bazı yerlerinden, bazı kas gruplarından ön çapraz bağı taklit eden kısımlar çıkarılıp öyle bir çapraz bağ simüle ediliyor. O bağın da eğitim süreci var. Dediğim gibi işte hücresel olarak oluşma süreci var. Bunların hepsinin dışında en önemli etken zaman. Hani bu zaman öyle olduğu için değil, yapılan araştırmalarda şunu gösteriyor. 9 aydan önce sahaya dönen oyuncuların tekrar bir yaralanma riskinin %50'den daha fazla oldu. Hatta 9 aydan daha kısa sürede dönen oyuncular 7 kat daha fazla yaralanma riski taşıyor. Bunu belirten çalışmalar var. Hepsini topladığımızda bizim bu süreci bu zamanlarda atlatmamız lazım. Kısa zamanda dönmek maalesef başarı gibi görünse de uzun vadede başarı değil.
Şimdi soracağım soruyla ilgili az önce kısa bir bilgi de verdiniz ama biz yine de netleşmesi adına tekrar soralım. Ön çapraz bağ sakatlığını yaşayan kişiler kesinlikle ameliyat olmalı mı?
Ameliyat olmalı mı cevabını aslında vermek bana düşmez. Yani benim mesleğimin verebileceği bir karar değil. Bu hekimlerin kişinin durumuna bakarak verebileceği bir karar. Fakat bilgim dahilinde olan şeyleri size anlatabilirim. Şöyle bir durum var. Çok fazla şey anlatılır. Özellikle bizim mesleki camiamızda ön çapraz bağ yaralanması sonrası yapılmayan cerrahi müdahalenin kişilerde dizlerde osteoartrit riskini arttırdığı konusunda iddialar var. Ben bunu çok araştırdım. Benimle birlikte meslektaşlarımın çoğu da biliyordur zaten. Bunu net olarak kanıtlayan bir çalışmamız yok. Hani bu bir tahmin üzerine gidiyor. Hani kıkırdaklara verilen hasarla birlikte acaba hani çapraz bağ işini yapmıyor, osteoartrit riski artar mı diye bir beyin fırtınası var. Şöyle, eğer profesyonel bir sporcu değilseniz çapraz bağınız olmadan da yaşayabilirsiniz. Yani çapraz bağ yaşamanız için hayati bir vücudunuzun bir parçası değil. Ki ben de zamanla çapraz bağla ilgili bir yaralanma süreci geçirdim ki kendim cerrahi müdahale olmadım. Yani bir rehabilitasyon süreci geçirdim ve şu an günlük hayata dair bir problemim yok. Ama tabii kişilerin hayattan beklentileri, dizinden beklentisi neyse ona göre bir süreç şekillenmeli. Burada aslında bizim bir yaralanma mekanizmamız var. Biz buna mutsuz üçlü diyoruz. Unhappy triad diye geçiyor. Bu mutsuz üçlü de işte iç yan bağ, İç menisküs ve ön çapraz bağın beraber yaralanma mekanizması var. Burada eğer ön çapraz bağda bir probleminiz varsa iç menisküs ve iç yan bağda da bir problem yaşama ihtimaliniz olduğundan bahsedilir. Zaten iç menisküste bir problem varsa bunun üzerine yoğunlaşmalı. Ki hani bunu görmek için de iç menisküsteki tedavi, rehabilitasyon görmek için yapılan artroskopik müdahalede eğer iç menisküse müdahale edilecekse çapraz bağda müdahale edilmesinde bir beis yok bence. Ama tabii son kararı her zaman için cerrahi hekimler karar verir. Kesinlikle ameliyat olmalı mıyız? Kesinlikle diye bir şey yok.
Şimdi en çok merak edilen kısma geldik hocam. Halkımızın genelde sizin gibi meslek gruplarıyla karşılaştığında her zaman bu konuda özellikle sizi sorularıyla veya ne yapacakları konusunda ona bilgi vermeniz yönünden sizi biraz baskı altına alabilirler. Mesela sürekli kas ağrıları yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz aslında. Özellikle masa başı çalışanlar, boyun ağrıları, sırt ağrıları çekenler ne yapmalılar? Ne yaparlarsa ağrılarını hafifletebilirler. Bu konuda bize hangi taktiklerde bulunabilirsiniz?
Evet, yani halkımızdan da hep gelen sorular bunlar. Özellikle yakın çevremizde mesleğimizin ne olduğunu bilen kişiler tarafından yöneltilen sorular. Hani benim boynum ağrıyor, sırtım ağrıyor, omzum ağrıyor, ne yapabilirim diye. Buradaki en büyük temel yanlışlar, mesela bugün internete yazdığınızda karşınıza çıkacak birçok video var. Hatta birçoğu meslektaşlarım tarafından çekilmiş videolar. İşte boyun ağrınız için yapmanız gereken 3 egzersiz ya da işte sırt ağrılarınızı giderecek 5 egzersiz. Yani bence çok popülist yaklaşımlar. Ben bunların her hastanın kendi özelinde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani A kişisine iyi gelen egzersizlerin B kişisine iyi geleceği kesin değildir. Bunu ilaç gibi de düşünebilirsiniz. Yani her ilaç her hastaya yazılmaz. Herkesin dozajı farklı olabilir, yani etkileri farklı olabilir. Kişinin çok iyi değerlendirilmesi lazım. Zaten bizim mesleğimizin büyük bir çoğunluğu kişileri değerlendirip ona göre egzersiz ve rehabilitasyon programlarını düzenleyebilmektir. Ondan dolayı ben şey dersem, hani masa başında çalışan kişiler bunları yapsın dersem çok doğru bir şey yapmış <laughs> olduğumu düşünmüyorum. Kendi mesleki bakış açımdan. Fakat tabii şöyle bir gerçeklik var. Uzun süre oturup pozisyonunda kalmak tabii ki boyun kasları olsun, oradaki eklem yapıları olsun, kemik yapıları olsun onlara tabii ki zarar verebilir. Bundan dolayı hani belirli aralıklarla işte 20 dakika, 25 dakika olsun molalarla çalışmak her zaman için iyidir. Ayrıca verdiğiniz molalar sırasında boyun bölgenizi hareketlendirecek birkaç hareket yapabilirsiniz. Bunları şudur budur diye göstermek istemiyorum. Tabii bir fizyoterapist, bir ergoterapist, özellikle ergoterapistler var. İş sağlığı konusunda çalışan. Ya hatta bazı büyük firmalar istihdam da ediyor. Fizyoterapistler ve ergoterapistler beraber çalışır bu konularda. Onlardan bilgi almak çok daha doğru olur. Benim tabii ki mesleki alanımın içine giriyor. Fakat halkımızın beklediği bel fıtığını tabii ki değerlendirmek lazım.
Yani hastayı önce görmem lazım diyorsunuz hocam. Anladım.
İşte bel fıtığına bu iyi gelir. Hayır. <laughs> Yani katılmıyorum.
<laughs>
Ya da boyun fıtığınız varsa bunları yapın. Bence çok yanlış. Her hastanın kendine özgü bir egzersiz programı olmalı. Bir değerlendirme programı olmalı. Ve zaten bu egzersizler ilerleyici olarak devam etmeli. Yani birden en zor egzersize başlayamazsınız. Basit şeylerle başlayıp ilerlemeniz gerekir.
Anlıyorum hocam. Şimdi yine halkımız üzerinden, halkımızın merak ettiği konulardan biraz bahsedeceğiz. Bu tarz sık karşılaşılan ağrılarda en çok başvurulan yöntemlerden biri de kütletme, kulunç kırma, bel çekme gibi bazı yöntemler var. Tabii bu yöntemler halkımızın kendiliğinden, kendisinin geliştirdiği bazı yöntemler yani aslında.
Evet.
Ama tabii ki faydası olan durumlar da oluyor. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Bu konu benim içimde kanayan bir yaradır toplumumuzda. İşi mutlaka profesyoneline bırakmak gerekir. Yani siz kasaptan gidip elma armut almak istemediğiniz gibi, yani bu işin profesyonel olmayan birinden de şifa bulmak istemezsiniz. Zaten bahsettiğiniz yöntemler büyük riskler barındırıyor. Özellikle mesela boyun bölgesinde yapılan ani ve bilinçsiz manevraların kişiyi geçici felç durumuna getirebilme, hatta bazı durumlarda kalıcı felç gibi durumlar ortaya çıkabiliyor ihtimali var. Bu riski almaya değer mi bilmiyorum. Bence değmez. Hani hatta şöyle bir şey, bahsettiğiniz şeyler bizim mesleğimizde kayroprakti olarak biliniyor. Kayropraktide son zamanlarda birkaç yıldır gerek çıkardığı ses olsun, gerekse manevralardaki rahatlayan insanların çıkarmış olduğu sesler olsun popüler oldu. Yani kayroprakti tedavi için tercih edilebilecek yöntemlerden birisi. Ama şu demek değil. Mesela benim boyun ağrım var. Ben tabiri caizse kütleteyim, rahatlasın ya da işte kayropraktiğe gideyim, bana bir uygulama yapsın, rahatlasın gibi bir düşünce içerisine girmemek lazım. Ki hani böyle bir düşünce içerisine girildiyse de mutlaka bir uzmandan, bu konunun yetkilisi kişiden görüş alınmalı ve o kişiyle bu işlem uygulanmalı. Bu hani gerek hekim olur, gerek fizyoterapist olur. Bu daha önce de bahsettiğim gibi iyi bir değerlendirme sürecinden sonra yapılmalı. Çünkü bizim bazı red flaglerimiz var. İskemik problem olan bir kişiye ya da osteoartrit olan bir kişiye bu manevralar yapılamaz. Zaten hızlı ve düşük şiddetli manevralar bunlar. Problem ortaya çıkarabilir. Ondan dolayı zaten şeye çok karşıyım. Şeyler çok meşhurdur. Traktörcüsü, kamyoncusu. Bu kişiler zincirci, Ahmet Usta <laughs> falan derler.
<laughs> Evet.
Onlar yapar genelde bu manevraları. Bir mesleki şeyleri var mı ya da işte bir tıbbi geçmişleri var mı? Yok. Yani genelde tecrübe üzerinden gider. İyi olmuş olabilir. Yani kasabın kenarda kendine ayırdığı elmalardan birini size vermesi onu iyi bir manav yapmaz. Onun elmasını yemeniz. Yani ben de öyle görüyorum bu olayı. Arada iyileşen olguların olması, birden fazla olgunun olması o kişinin o konuda bilgili ve yetkin olduğu anlamına gelmez. Kayropraktik uygulamalara varana kadar birçok egzersiz var. Birçok manuel terapi uygulamaları var. Fizyoterapiste çalışabilecek pek çok alan var. Kayroprakti de tabii ki bu alanlardan biri. Yani genel tedavi sürecine katkısı bulunabilecek bir alan olduğunu düşünüyorum şahsım adına. Diğer tedavi süreçleriyle birlikte belki uygulanması gerekiyor ki hani yine hekimin ve fizyoterapistin yaptığı plan dahilinde olması lazım. Onun dışında yani ilk başta söylediğiniz alanda yetkili olmayan kişilerin bu işi yapmasına kesinlikle karşıyım. Yani belki de çok tepki göreceğim bu konuda ama bu benim fikrim ve birçok meslektaşım da bunu benimle aynı şekilde paylaşır. Hatta kameraya da söyleyeyim, eğitimini almış kişilerden tedavinizi arayın lütfen. Öyle diyelim.
Evet.
Ve böyle güzel bir soru için de size çok teşekkür ediyorum. Yani içimde kanayan bir yaradır gerçekten.
<laughs> Rica ederiz hocam. Öncelikle Yayınımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Tabii ilerleyen dönemlerde yine farklı konularda, yine futbol olsun, spor anlamında olsun, yine bazı rahatsızlıklar anlamında olsun yayınlar yapabiliriz. Siz de uygun görürseniz tabii.
Tabii, çok sevinirim.
Güzel. Evet, bugün gerçekten faydalı ve bilgilendirici bir yayın gerçekleştirdik. Eğer yayınımızda geçen bazı konularda sorularınız varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz yayınların devam etmesini istiyorsanız bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Bildirgen TV.